Radio Kardeche.
Hangi ırmak kafi gelir gözden akan pınara? Hangi suskun dağ dayanır bunca taramarlığa? Ey kuşların yurdu, nicedir kara bulutlar gezinir, hiç mi merak etmedin? Sen ki ne kara kışlar, fırtınalar, çöl sıcakları atlatmışsın. Nasıl birkaç insan sıfatındaki canavara teslim olursun? Ey şiirlere sığmayan kitaplar, medreseler, ya siz, siz sadece yaprak sayfalarından mı ibaretsiniz? Bezenmiş dumana gökyüzü, göz gözü görmüyor bu topraklarda. Silinip yok oluyor sulak topraklar, birer vahşet yatağı olmuş bu sırma dağlar. Sonunda rivayetlere uydunuz. Mısır'a musallat olmuş firavun gibi esir alınmış dağlar, taşlar, ovalar. Peşkeş ettiniz imansız dediklerinize. Kader deyip gömdünüz başınızı toprağa, secdeye taptınız Allah'a tapar gibi, mucize beklediniz şirk olanlarla. Ey kuşların yurdu Babil, kalk, kalk uyan, cennetin alev almış, kuşlar göç ediyor, dağın zirvesine musallat olmuş şeytan, yerden yere vuruyor. Kalk dağların sultanı, kalk dağın zirvesine, tarih geçmeden, edebiyette sultanat kurulmadan.